Gerçek esnafın silahla, palayla, bıçakla, sopayla işi olamaz.
Adres yine Galatasaray Lisesi'nin önüydü. Ancak bu sefer toplananlar eylemciler değil, esnaftı. Cumartesi günü yaşanan olaylardan sonra kamuoyunda çok konuşulan esnaftaydı söz bu kez.
Kimse esnafı genellemeler yaparak tarafmış gibi lanse edemez. Gerçek esnafın silahla, palayla, bıçakla, sopayla işi olamaz. Eğlence ve yeme içme sektörü esnafı bitirilirken izleyenler çıkmış mağduriyetimizden söz edip bizi taraflaştırıp eylemci ve karşıtları diye bölmenin peşinde olanlardır. Bu tuzağa düşmeyeceğiz.
Konuşulan sadece gezi olayları değil elbette. Esnafın gündemindeki bir diğer konu da iki yıl önce uygulamaya başlanan masa sandalye yasağıydı.
on dokuz Temmuz'da ikinci yılı dolacak olan masa sandalye yasağı. Türkiye Cumhuriyeti'nde tek bir ilçede uygulanan bu yasağa karşı neredeydiniz ve ne dediniz? Beyoğlu esnafı haklarını ve sokaktaki masa sandalyesini geri alana kadar mücadele edecektir.
Esnaf da yaşadıkları bu durum karşısında tepki gösterdi.
Bir şey unutmasınlar. Buranın sahipleri bizleriz, asıl sahipleri. Başımızda insanlar gelip geçici insanlar, politikacılar. Hani koltuklar değişir ama esnaf her zaman kalır. Biz esnaf olarak burada işimizi doğru yapan esnaf olarak mücadelemizi vereceğiz. E, nedir hakkımız, hukukumuz? Sonuçta burası bir hukuk devleti. Hakkımızı arayacağız, sonuna kadar arayacağız.
Esnafa Destek Ol Türkiye kampanyasını başlattıklarını açıklayan Tarkan Konar, masa sandalye yasağını protesto etmek için pazar günü Beyoğlu Belediyesi'ne yürüyeceklerini belirtti. Beyoğlu Belediyesi'ne tepki olarak girişe birçok masa ve sandalye bırakılacağı belirtildi.